Büyük lambaya gerek var mı?
Göremedim ya.
Böyle arıyorum dedim belki. Gördüğümde dedim çalıştırma kedi içinde.
Ya üzerine yazı yazmışlar zaten. Kediyi görüyorlar.
E, sesi de
Gördük bir ara da.
Al bundan bak istersen. Sesi de kesildi.
Yok abi. Korktu tabii ya.
Bu taraftan geliyor. Bu taraftan geliyor.
Nereye geldi?
Orada mı?
Oradan oraya gidiyor.
Onu oradan doğru bak bakalım sen Semih. Sen de oradan doğru bak.
İlk baktığımızda da oradaydı. Sonra bu tarafa kaçtı.
Seslerden etkileniyor.
Şey, e, bırakın bu işi dedi.
Gel.
Niye bırakıyorsun?
Sökelim mi motoru?
Para toplayamazsanız yarı yolda kalırsınız. Size zarar verir. Devam edeceğiz. Şubeyi kapatın.
O taraftan yetişmeyeceğiz bunu.
Kapatırız. Kapatırız. Aynı mevsimde başka yerde
Sanayiden eleman
on iki sene devam edecek. on iki sene
Serhat sen arabayı bırak. Aslında
Triko varsa trikoyla bir tarafını kaldırsak yani
kaldırsak yani oraya her gün diyorum. Alttaki plastik formayı çıkarsak.
Eyvah dedim, burada ne yapacağız dedim.
Abi var işte arabada bizi yandıracak.
Yakaladım.
Tamam, Elinize sağlık Ya.
Ha, tamam, buradan şimdi benden kaçtı. Tamam.
Ya elinize sağlık da bunu ne yapacağız şimdi?
Tamam artık geçer. O zaten geç.
Onun kısmeti burada.
Şimdi benden kaçtı. Korktu korktu. Tamam artık geçer. O zaten geç.
Onun kısmeti burada.
Şimdi benden kaçtı. Korktu korktu.